Merhaba arkadaşlar, ben Maria. Bugün pastacılık becerilerimize dayalı bir meydan okumaya katılıyoruz. Kekleri süsleyeceğiz.
Kim kaybederse dev bir pastanın içine atlamak zorunda kalır. Bu arada Maria, kanalında kaç takipçin var?
Çok fazla değil arkadaşlar. Lütfen abone ol butonuna tıklayın. Böylece bize destek olabilirsiniz. Hadi millet, şu anda aşağıya inin, abone ol butonuna tıklayın. Belki bir gün sizlerden biriyle bir video çekerim.
Bu arada keklerimizi kim tadacak ve değerlendirecek?
Şehrimizin en iyi pastacısıyla tanışın. Bay Candyman.
And his name is John C.
Merhaba arkadaşlar, şaheserlerinizle beni şaşırtmaya hazır mısınız?
Evet.
Heyecanla bekliyorum, izlemek için sabırsızlanıyorum.
Tamam.
Tamam.
Bir çizgi film karakteri çizmeye karar verdim. Ne olduğunu tahmin edebilir misin? Eğer doğru tahmin edersen tüm keki gözlerim kapalı yapacağım. Ama tahmin edemezsen abonelerden abone olmalarını ve videoyu beğenmelerini istemen gerekecek.
Tamam, Sünger Bob.
Hayır.
Shrek.
Hiç yakın sayılmaz.
Peki ya Mickey Mouse?
Hayır, o bir minyondu.
Ah evet, tabii ki.
Tamam, anlaşma anlaşmadır. Söz verdiğim gibi yapacağım.
Tamam arkadaşlar, lütfen rica ediyorum aşağıya inip videoyu beğenin. Bu Maria'yı çok mutlu edecek.
Ve başlayalım mı? 3, 2, 1'de başlıyoruz. Bu şey için sarı boyaya ihtiyacım var.
Benim de buna ihtiyacım var.
Tamam, benim de önce buna ihtiyacım var. Tamam, bu çok iyi görünecek.
Hadi çabuk ol.
Tamam, bekle, tamam işte al bakalım.
Tamamdır, işte böyle.
Dur, iki taneden fazlasına ihtiyacım var.
Hayır, hayır, sorun değil. O kadarını sen tut.
Bak ne kadar iyi görünüyor. Tadı gerçekten güzelmiş.
Neredeyse bitirdim sayılır.
O zaman daha hızlı olmalıyım. Sarı bir zemin yapıyorum çünkü bir minyon yapıyorum ve minyonlar çok sarı olur.
Hayır, tükeniyoruz. Ah hayır, tükendi. Saçı bile tamamlayamıyorum.
Tamam, al bakalım.
Ah evet.
Bu işi yapmak için bu şeker hamurunu kullanacağım. Bu kesinlikle ondan çok daha iyi olacak.
Bu hiç adil değil.
Tamam. Şimdi minyona biraz saç yapacağım çünkü pek saçı yok. Evet, böyle bir saç ve güzel olacak.
Nice.
Vay, ne yapıyorsun böyle?
Tadı güzel, tamam. Bu saç iyi görünüyor.
Bu da ne? Bu saç nasıl böyle?
İşte bu oldu.
Şu anda Lego adamımın saçları oldukça kıvırcık ama onun normal Lego saçı olmasını istiyorum.
Bence bu bir spatula. Neyse, saçımın ne kadar güzel göründüğüne bir bak.
Benimkine güzel bir Lego saçı yapacağım. Nereden başlayalım? Hadi üstten başlayalım. Yani şu an harika değil ama oraya ulaşacak.
Bence iki tane daha yeterli olacak.
Maria, bir sorum var. Sence berber mi olayım yoksa pasta ustası mı?
Hiçbiri.
Ah, bir baksana. Sanırım bu tür fondanla daireler yapmak için önce şöyle bir açıyorsun ve sonra merdaneni alıyorsun.
Vay be Stanley, artık profesyonelsin. Benim gözlerimi de yapabilir misin?
Nope.
Bir tane şurada ve bir tane burada.
Tamam, bu beni biraz endişelendiriyor ama bu oldukça iyi görünüyor.
Bu inanılmaz.
Şimdilik bunu nasıl yapacağımı yeni öğrendim ama profesyonel bir pastacıyım. Şimdi gözleri, beyaz şeyleri ve kayışı yapmam lazım.
Bence tamamlandı. Bence bu bir Lego adamdan çok Cadılar Bayramı dekorasyonuna benziyor. Ne yapacağımı biliyorum sanırım.
Hey, gözlerimin nasıl olduğuna bak. Haklısın, tamam, gözler harika görünüyor. Şimdi sadece kayışı takmam gerekiyor. Zaten burada var. Sadece ikiye kesmem lazım. Tamam, şimdi kayışı takma zamanı. Hey, ne kadar iyi göründüğüne bak.
Lego adamım biraz yorgun görünüyor. Biliyor musun? Yaklaşık bir haftadır uyumadı.
Dur, aklıma bir şey geldi. Ağzı yapabilirim ve küçük pembe bir dil ekleyebilirim. Çok tatlı görünecek.
Neden bu kadar oyalanıyorsun? Benim kadar iyi olsaydın şimdiye bitirmiştin.
Çünkü sanat zaman ister.
My life be like.
Tamam, bir bak ne kadar sevimli görünüyor. Tamam oğlum, hazır mısın?
Evet, yaklaşık 5 saat önce.
Tamam, hadi pastalarımızı alıp hakeme gidelim. Peki, Bay Candyman, bir pastayı değerlendirme vakti geldi.
Vay Maria, pastan tıpkı çizgi filmdeki gerçek minyon gibi görünüyor. Harika.
Evet, bu oldukça havalı ama benim pastam ne olacak?
Bu harika ama bu da ne? Ah!
Tamam, saçları yapıyordum ve bazıları döküldü. Ben de şöyle oldum.
Dur dur dur, puanı Maria'ya veriyorum.
Evet, hadi gidelim.
Sıradaki tur. Peki Stan, bu sefer pastan için ne yapmayı düşünüyorsun?
Bir karpuz yapacağım ve bu gerçek bir karpuzdan daha iyi görünecek.
Bence bu biraz fazla basit olacak ama ben daha sonra birkaç palmiye ağacıyla güzel bir gün batımı yapacağım. Yeni ve geliştirilmiş renk paletimi bir göz at.
Bu sefer biraz daha uzun sürecek çünkü geçen sefer çok erken bitirdim sanırım, bu yüzden puanı alamadım. Bu sefer sabırlı olacağım.
Tamam, belki biraz acele ettim ama önce her şeyi turuncu ve sarıya boyamam gerekiyor. Çünkü gün batımının rengi bu. Tamam, şimdi biraz daha turuncu ekleyeceğim ve ardından güzel bir gradyanla sarıya geçeceğim.
Ben zaten ondan çok daha iyi gidiyorum ve biliyor musun, bu seferki geçen seferden daha iyi görünüyor.
Bu biraz dağınık ve karışık görünebilir ama sonra sarıya geçeceğim. Ardından bu spatula şeyini kullanacağım ve her şey gerçekten pürüzsüz olacak.
Sanırım yeşille işim bitti. Şimdi beyaza geçeceğim çünkü hani kabuğun iç kısmı gibi. Anlıyor musun ne demek istediğimi? Hayır, dayan.
Bak, bunu düzelttiğimde pastanın etrafında hoş bir gradyan oluşacak ve harika görünecek. Bana güven, tamam mı?
Ah, bu çok lezzetli görünüyor. Artık dayanamıyorum.
Hey Stanley, yemeği kes, her şeyi bitireceksin.
Vay, bu harika. Bu pastayı bitirmek için sabırsızlanıyorum.
Vay canına, şimdiden ne kadar iyi göründüğüne bak.
Bu pastayı kurtarmalıyım. Hayatım buna bağlı olsa bile. Şu an için biraz Noel Baba şapkası gibi görünebilir ama bekle, en iyi karpuz olacak. Bu pastayı bile anlayamayacaksın. Gerçek gibi görünecek.
Ah, aslında öyleyim ve şu anda biraz heykel yapacağım. Palmiye ağaçlarını yapıyorum. Ve bu da avuç içleri için gerçek hayattan ilham alıyorum. Bir bak, bu yaprak o kadar çok matematik yapıyor ki gerçekten mantıklı. O yüzden ben de bunu yapacağım.
Tohum ekme zamanı geldi. Şimdi tohumları ekeceğim. Sonra işim bitecek. Biliyorum bazı tohumlarım biraz büyük görünüyor ama bu büyük bir karpuz pastası.
Şimdi kesme zamanı. Tamam, küçük bir palmiye ve ayrıca büyük bir erik kestim.
Bu aşırı büyük tohumların bazılarını düzeltmekle uğraşıyor.
Bu harika görünüyor. Dur, güneşi unuttum. Tamam, güneşi yapmam gerekiyor. Vay, güneşime bak dostum. Kesin kazanacağım. Sadece bu pastanın ne kadar harika göründüğüne bak.
Bu sefer kazanacağımdan oldukça eminim. Bunun bir pasta olduğunu bile fark edemezsin.
Tamam, hazır mısın?
Oh evet.
Tamam, o zaman karar zamanı. Ah, dur pastalarımız.
Candyman, hadi pastalarımızı değerlendir bakalım.
Pastalar tamam ama ikinci pasta nereye kayboldu?
Ne demek istiyorsun? İki tane pasta mı var?
Hayır, o bir karpuz.
Bak, sana bunun gerçek gibi göründüğünü söylemiştim.
Evet, tamam, benimkine bir bak.
Lezzetli, güzel, muhteşem pasta. İşte bu.
Tamam, sıradaki tur. Ve son tur için işin cilası olarak 3 katlı bir pasta yapıyoruz.
Şunların büyüklüğüne bir bak.
Ve kazanan 3 puanı kapar.
Ne? Üç tane mi?
Evet, işte büyük final. Şu anda berabereyiz. Hadi bakalım kim kazanacak?
Kesinlikle benim.
Ben ters yüz filmini yapıyorum. Burada biraz duygular olacak.
Gerçekten ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım şöyle yapabilirim. Nihai süper kahraman pastası yapacağım. Batman, Superman, Örümcek Adam ve belki üstüne biraz da Hulk ekleyeceğim.
Tamam, bunu görmek için sabırsızlanıyorum. Hadi airbrushing'e başlayalım.
Batman için gri yapmam lazım ama elimizdeki griye en yakın renk mor. Ancak geçen sefer Maria'nın resminde mor kullandığımda oldukça gri bir ton elde ettim. Bu yüzden yine moru deneyeceğim ve umarım yine gri olur. Tamam, çünkü gri olmasını istiyorum. Oldukça hafif yapacağım.
Burada pastanın yarısını kırmızı yapacağım ve diğer yarısı mor olacak. Stan, bence gri çok açık.
Açık olması lazım, yoksa mor görünecek. Umarım Şeker Adam süper kahramanları sever.
Şimdi renkleri değiştiriyoruz. O yüzden moru seçeceğim.
Kırmızıyla devam edeceğim.
Ah evet, bu mor, bu öfke olacak ve bu korku olacak.
Sen sadece bir katman yaptın, ben iki tane buldum.
Yeşil.
Mavi.
Neyse, sıradaki adımda yüzleri yapacağım. Yani biraz bundan, biraz da şundan almam gerekecek. Tıpkı filmde olduğu gibi.
Şimdi Batman logosu zamanı, klasik doğru klasik OG logoyu yapacağım.
Logoyu bitirdim. Şimdi yapıştıracağım. Tamam, vay, bu aslında gerçekten iyiymiş.
Tamam, bunu halledeceğim. İşte Batman logosunu pastanın tam ortasına böyle yerleştirirsiniz.
Tamam, şimdi korkuyu yapıştıracağım.
Superman logosu için sarı ve kırmızı kullanacağım. Superman logosunu yapacağım. Ardından Spider-Man'i yapacağız.
Devam etmek için biraz yeşil ve biraz siyah almam gerekecek.
Ve işte hanımlar ve beyler, Superman logosunu böyle yapıyorsunuz.
Bak, şu anda tiksinti logosunu bitiriyorum. Kirpikler ve ağız.
Tam hizalı, mükemmel yapılmış, mükemmel uygulanmış, mükemmel boyanmış.
Tamam, sırada Spider-Man var. Yani bu oldukça kolay.
Bak bu harika.
Oh my God!
Tam buraya ortasına yapıştır. Tamam şey, ah hayır kirpiği. Neyse biliyor musun bunun yerine iki kirpiği olacak. Bu da ne? Örümceklerin 8 bacağı olur, 6 değil ki.
Ah, daha bitirmedim ama Spider-Man logosu burada tam ortasına yerleştir.
Vay canına, bu gerçekten çok havalı.
Başka ne aldığımı tahmin et.
Ne?
Biraz ağlar.
Bu gerçekten yaratıcı. Tamam. Ben de üzüntüyü yapıyorum. O yüzden onu buraya koyacağım. Yeter ki düşmesin. Bunu yapmak çok uzun sürdü. Neyse ki bir zaman sınırımız yok.
Ve Maria orijinal filmin birebir aynı kopyalarını yapıyor.
Bak, 3 katmanlı pastama bir katman daha ekliyorum. Yani 4 katmanlı bir pasta olacak.
Hulk parçala.
Keklerimizi hakeme götürelim mi?
Benimki hazır.
Evet, hadi gidelim.
Bunu yapmak için Hulk gibi bir güce ihtiyacım var.
Vay, bu pastalar inanılmaz güzel. Vay, ne detaylar. Bu ne, Hulk'un eli mi?
Evet.
Vay!
Ah bak, henüz bitirmemiş, henüz bitirmemiş.
Hayır, bitti. Hulk vurdu ve sonra hepsi dağıldı.
Onu parçalamak istemiyorum. Peki ya sen?
Ben de 4 yerine 3 katman var.
Ama benimki daha iyi görünüyor değil mi? Sakız topları gibi ayrıca.
Bu daha uzun. Yani 3 puan kazandın.
Yaşasın.
2 puan kazandın.
Ben kazandım. Yani pastaya sen atlayacaksın. Stan, anlaşma anlaşmadır. Pastaya gitmen gerekiyor. 4 katmanım var. 3'ten daha iyi.
Ben aslında pastayı sevmem.
Keklerini iyi yapmadığın için cezalandırılmaya hazır mısın?
Hayır.
Tamam, merdivene çık. Bu basamak.
Peki ya bu basamak?
Hayır, bu adım. Hadi hadi hadi, kaybettin. Hazır mısın?
Hayır.
Tamam, 3, 2, 1, başla. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın, yorum yazın ve kanala abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.